Kanalıma hoş geldiniz. Astrolojik başlangıç, giriş Yengeç Burcu. sekiz on dört Aralık haftası yok artık dedirten büyük kozmik değişim haftası. Sevgili Yengeç, gökyüzü bu hafta sana öyle bir sahne hazırlıyor ki, sanki evren uzun zamandır karşılığını alamadığın ne varsa, şimdi hepsini tek tek teslim etmeye geldim diyor. Bu hafta öyle hafif bir enerji değil. Bu hafta hayatının dinamiğini kökten değiştiren, yönünü netleştiren, tutunduğun zincirleri çözen, seni ileri çağıran derin bir dönüşüm haftası. Ve bu kez değişim yalnızca ruhunda değil, maddiyatta, sosyal çevrende, iş alanında, ev düzeninde, kalbinin ritminde yankılanıyor. Gökyüzünün bu hafta Yengeç Burcu için ana teması: kırılan kapıların yeniden açılması, eski tıkanıkların çözülmesi ve maddi ruhsal refaha geçiş. Sayın izleyiciler, sekiz on dört Aralık haftasında Yengeç Burcu için gökyüzü olağanüstü bir enerji hareketliliği sunuyor. Merkür'ün pozisyonu, Mars'ın açıları, Venüs'ün uyumlu etkileri ve ay döngüleri hem maddi anlamda hem duygusal dengede yeni bir sayfaya işaret ediyor. Bu hafta en çok şu cümleyi duymanız mümkün. Sen değişmişsin. Enerjin bambaşka. Çünkü evren, Yengeç Burcu'nun alanında çok güçlü bir temizlik yapıyor. Yengeç Burcu sekiz on dört Aralık kozmik etkileri. Bu hafta etkiler öyle güçlü ki, bazı gelişmeler karşısında gerçekten yok artık, bu nasıl mümkün olabilir diyeceksiniz. Ama mümkün. Çünkü gökyüzü uzun zamandır sizin lehine işlemeyen kapıları tamamen yeniliyor. bir. Para ve zenginlik frekansının aktive olması. Bu hafta Jüpiter, destek açıları finansal alanı tamamen aydınlatıyor. Geçmişte geciken bir ödeme, çözülemeyen bir iş, askıda kalan bir proje, beklemediğin kadar hızlı şekilde çözüme kavuşabilir. Sanki evren sen yoruldun, şimdi sıra bende diyor. Yeni fırsatlar, ek gelir akışları, biri tarafından sağlanan maddi destek, maddi anlamda güç kazandıran haberler. Hepsi bu hafta gündemde. iki. Varlık bilincinin güçlenmesi. Bu dönem özellikle düşünce yapın değişiyor. Küçük düşünmek yok, eksik hissetmek yok, sürekli kaygıyla plan yapmak yok. Artık yengeç kendini büyüten bir zihne geçiyor. Ben bunu hak ediyorum. Benim için daha iyisi mümkün.
Benim değerim var gibi cümleler bilinçaltının yeni şifreleri oluyor. Bu da hem parayı hem fırsatı hem de huzuru kendine çekiyor. üç. Huzur, refah, ruhsal yenilenme. Bu hafta ayın etkisiyle hayatındaki duygusal karmaşa yerini sakinliğe bırakıyor. Uzun zamandır içimde bitti ama dışımda hala devam ediyor dediğin bir konu tam anlamıyla kapanıyor. Ev düzenin, ilişkilerin, iş hayatın. Her alan bir şekilde dengeye kavuşuyor. dört. Şans kapılarının açılması. Şans, bu hafta yalnızca bir umut değil, gerçek bir enerji alanı olarak karşına çıkıyor. Çevreden gelen iyi haberler, destek sunan kişiler, sürpriz karşılaşmalar, aniden açılan kariyer kapıları, kısmetli konuşmalar, beklenmeyen kolaylıklar. Hepsi bu haftanın parlayan yıldızları. Yok artık dedirten kozmik senaryolar. Bu hafta yengeç için üç büyük vav etkisi var. bir. Beklenmeyen kazanç veya fırsat. Para bir yerden öyle bir gelir ki, bunu aylar önce planlasan bile denk getiremezdin. İşte o türden bir kadersel maddi destek var. iki. Kapanan bir dönemin tamamen bitmesi. Seni psikolojik olarak yoran bir konu. Bu hafta silinir gibi hayatının dışına çıkabilir. Artık aynı şeyi düşünmeyeceksin, hissetmeyeceksin. üç. Yeni bir başlangıca açılan büyük kapı. Bir teklif, bir fırsat, bir konuşma. Hayatında yepyeni bir chapter açabilir. Bu haftanın enerjisi sıfırdan başlamak değil, çok daha güçlenmiş bir versiyona yükselmek. Yengeç burcuna büyük mesaj. Sevgili Yengeç, sekiz on dört Aralık haftası sana açıkça şunu söylüyor. Sabrın boşa gitmedi. Şimdi karşılığını alıyorsun. Bu hafta senin için. Para artıyor. Zenginlik kapıları açılıyor. Varlığın güçleniyor. Huzur alanın genişliyor. Refah yükseliyor. Şansın çarpıcı şekilde artıyor. Hayatının yönü değişiyor. Gökyüzü sana uzun zamandır ilk kez bu kadar güçlü bir destek sunuyor. Bu hafta gerçekten bir dönüm noktası. Ve inan, bundan sonrası senden yana. Sevgili ve değerli Yengeç Burcu takipçilerim. Gökyüzü bu hafta sizin için adeta kozmik bir manşet atıyor. sekiz on dört Aralık haftası Yengeç Burcu için duygusal derinliklerin, finansal açılımların ve ilişkisel kader döngülerinin yenilendiği büyük dönüşüm haftası.
Bu haftanın gezegen haritası. Ay yönetici gezegeniniz olarak duygularınızı büyütüyor. Güneş karşıt burç yayda gölge alanlarınızı aydınlatıyor. Merkür iletişim karmasını temizliyor. Venüs aşk alanında şifa enerjisini açıyor. Jüpiter para ve refah kapılarını genişletiyor. Mars kararlılık, hareket ve dönüşüm gücünü yükseltiyor. Plüton ilişki alanında derin köklü değişimi başlatıyor. Tüm bu etkiler birleştiğinde gökyüzünün mesajı çok net. Yengeç, bu hafta hayatının ritmi değişiyor. Hem kalbin, hem kaderin, hem para akışın yükseliyor. Şimdi gelin bu muazzam haftanın tüm katmanlarını tek tek açalım. Genel tema duygusal şifa, hareket ve büyük açılım. sekiz on dört Aralık haftasında Yengeç Burcu için gökyüzü. Duygusal farkındalık, aile kökenli şifalanma, iş yaşamında düzen, parasal akışın açılması, aşk alanında yüzleşme, yakınlaşma, hayatta yeni bir yön seçme temalarını öne çıkarıyor. Bu hafta özellikle bir şey kesin olarak değişiyor ve Yengeç, uzun zamandır duygusal ve mental olarak taşıdığı yükleri bu hafta bırakıyor. İş, kariyer, profesyonel yaşamın derin analizi. Bu hafta kariyer alanına Mars, Güneş, Merkür etkisi giriyor. Bu kombinasyon özellikle Yengeç Burcu için şu etkileri ortaya çıkarır. Birinci, kariyerde hızlanma döngüsü. Mars, iş yaşantında cesaret, atılım, öne çıkma, net karar, inisiyatif alma enerjisini getiriyor. Bu hafta bir şey yapmam gerek diyeceksiniz ve yapacaksınız. İkinci, güneş karşıtı ile görünür olma. Yaptığınız işler fark edilir. Yöneticiler tarafından öne çıkarılırsınız. Bir konuda uzmanlığınız konuşulur. Üçüncü, Merkür ile iletişimsel başarı. Bu hafta toplantılar, yazışmalar, resmi görüşmeler, sözleşmeler çok daha kolay ilerler. Dördüncü Yengeç için hafta içinde yaşanabilecek kariyer senaryoları. Yeni iş fırsatı, terfi konuşması, sorumluluk artışı, maddi karşılığıyla, proje liderliği, uzun zamandır bekleyen bir başvurudan haber, eğitim, seminer, sertifika fırsatları, İş ortamında bir krizin sizin lehinize çözülmesi, yeni gelir getiren bir iş fikri, kariyer alanında büyük cümle. Bu hafta sorumluluk artıyor ama kazanç da artıyor. Para, zenginlik, finansal refah analizi. sekiz on dört Aralık haftasının Yengeç için en güçlü bölümü. Para. Evet, finansal anlamda bir genişleme, rahatlama ve büyüme enerjisi var. Jüpiter'in açıları sayesinde beklenen para gelir. Gecikmiş ödeme tamamlanır.
İşten ek gelir çıkabilir. Yeni kazanç modeli oluşabilir. Yatırım fırsatı doğabilir. Bir borç kapanabilir. Aile içinden maddi destek gelebilir. Özellikle haftanın ortasında finansal bir nefes alma enerjisi var. Yengeç için haftanın para mottosu. Huzuru parayla değil, düzgün gelen parayla buluyorum. Maddi konularda şansınız artıyor. Yatırımlar için doğru fikir veya kişiyle karşılaşabilirsiniz. Para bloğu çözülüyor. iki bin yirmi beş başına kadar sürecek bir bolluk döngüsü başlıyor. Bu hafta para akışı sadece gelir değil, düzen kurma, birikim yapma, geleceğe yatırım şeklinde işliyor. Aşk ve ilişkiler bu haftanın en kadersel, en derin, en çarpıcı bölümü. Yengeç burcunun bu hafta en büyük dönüşümü. Aşk. Venüs, Ay, Plüton etkileri birleşince ilişkilerde yüzleşme, açıklık, şifa, derinleşme, romantik yakınlaşma, kadersel karşılaşma, duygusal karmanın çözülmesi. Enerjileri çalışıyor. Şimdi aşkı üç kategoriyle açalım. İlişkisi olan yengeç için. Bu hafta partnerinizle duygusal konuşmalar, geleceğe dair ortak karar, sorunların çözümü, sevgi dilinin artması, güven duygusunun yenilenmesi gibi çok güçlü enerjiler oluşur. Ayrıca partneriniz, sana değer veriyorum, yanındayım mesajını yüksek sesle verebilir. Bu hafta ilişkideki bağ güçleniyor. Bekar yengeç için bu hafta kader devreye giriyor. Yeni biri, yeni bir tanışma, sosyal ortamda gelişen ilgi, uzun zamandır konuşulmayan birinin dönüşü, İlk görüşte çekim, mesajlaşmanın alevlenmesi. Çok olası. Venüs pozisyonu diyor ki, bu hafta yengeç aşkı şansa bırakmıyor, kader yönlendiriyor. Ayrılık yaşayan, on karışık ilişkisi olan yengeç için bu hafta yüzleşme, kapanış konuşması, barışma ihtimali, doğruların ortaya çıkması, kalbim hala sende açıklaması gibi yüksek duygusal yoğunluk taşıyan etkileşim var. Ayın konumu, özellikle Perşembe, Cuma günleri, kaderin ilişki alanına dokunduğunu gösteriyor. Sağlık, ruh hali, duygusal denge. Bu hafta uyku düzeni, beslenme, ruhsal baskı, stres yükü, mide, sindirim hassasiyeti temaları gündemde olur. Ancak ayın yumuşatıcı etkisi sayesinde hafta ortasıyla birlikte duygusal rahatlama, gevşeme, huzur, zihin netliği görünüyor. Ayrıca enerjiniz artıyor. Hayat, yaşam düzeni, günlük akış. Bu hafta yengeçin yaşam alanında güçlü değişimler var. Ev içinde düzen değişikliği, aile bireyleriyle net konuşmalar, sosyal çevre temizliği, yanlış arkadaşın ortaya çıkması, doğru dostluğun güçlenmesi.
Yeni eğitim veya kurs planı. Seyahat kararı. Günlük rutinlerde düzen. Özellikle ev ve aile konularında güzel gelişmeler kapıda. Şans, mucize, kadersel açılışlar. Bu haftanın şans kapıları birden çok noktadan açılıyor. Jüpiter, maddi şans. Venüs, aşk şansı. Ay, duygusal şans. Merkür, iletişim, on imza şansı. Mars, cesaret şansı. Plüton, dönüşüm ve yenilenme şansı. Bu hafta yengeç için bir kapı kapanır, beş kapı açılır. Ve bu kapılar bereket dolu. Sevgili Yengeç Burcu, sekiz on dört Aralık haftası sizin için sıradan bir zaman değil. Tam aksine hayat düzeninizin yenilendiği bir kader haftası. Bu hafta kalbiniz iyileşiyor. Para akışınız büyüyor. İlişkileriniz derinleşiyor. İşiniz hızlanıyor. İletişiminiz güçleniyor. Şansınız açılıyor. Huzur enerjisi sizi sarıyor. Gökyüzü size net bir mesaj iletiyor. Yengeç, hak ettiğin huzur, hak ettiğin aşk, hak ettiğin bolluk artık sana doğru geliyor. Ve en önemlisi, yol açıldı. Artık durdurulamazsın.